Şimdi işin temelinde bir kere objektif kriterlere dayalı ve liyakata dayalı temel HR uygulamalarını, ücretlendirme gibi, ödüllendirme gibi, kariyer yönetimi özellikle bunları yapabilmek çok çok önemli. Bu konu bizim ana gündem maddemiz ve üzerinde ciddiyetle çalışıyoruz. İletişim konusu çok önemli. Açık iletişim bizim şirketin belki son dönemde en çok üzerinde odaklandığı ve farklı uygulamalarla desteklediği bir konu. Ofis konseptimizden tutun da hiyerarşileri nasıl konumlandırdığımıza kadar hep iletişimin daha fazla, daha yapıcı olması yönünde çalışmalarımız var. Gitgide daha fazla önem kazanan bir iş hayatı, özel hayat dengesi var. Artık çalışma modelleriyle, çalışma saatleriyle, insanların uzaktan ve mobil çalışmasıyla birlikte gitgide iş hayatı ve özel hayat birbirine daha fazla iç içe geçmeye başladı. Bunu yönetebilmek çok önemli. Bunu desteklemek için de yine bizim Zero Email diye isimlendirdiğimiz aslında bir sembol isim ama yeni bir çalışma modeli var. İletişimi kolaylaştıran, zamanı esnek yönetmesine kişilerin imkan veren uygulamalarla ve kardeşlikler dediğimiz, yani iş dışındaki konuları da iş arkadaşlarıyla birlikte paylaşabilme ve bunu aileleri de dahil edebilme yaklaşımıyla birlikte hayatımızı bir bütün olarak doğru ağırlıklarla yönetebilmeye başladık. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir kere en temel fayda çalışanınızı dinleyebilmek ve onlardan sağlıklı ses alabilmek. Çok çok önemli. Great Place to Work birçok ülkede yaygın bir şekilde organizasyonu ve bu çalışmaları yapıyor. Dolayısıyla benchmarking, yine aynı şeyden bahsedeceğim ama sektörden ya da ülkenizden, başka ülkelerden iyi örneklerden öğrenebilme, bu bilgilere erişebilme imkanı çok çok önemli. İşin tabii ki şirket imajıyla ve marka bilinirliğiyle ilgili boyutları da var. Bizim tecrübemiz de böyle oldu. Türkiye'de en iyi işverenlerden biri seçildikten sonra şirketimize olan ilginin de ben arttığını görüyorum. Pozitif bir algı yaratması açısından özellikle çalışan havuzunda yeni nesile biz ulaşmayı ve tercih edilen şirket olmayı çok çok önemsiyoruz. Bu açılardan da katkısı büyük. En önemli yönü çalışanlarla yakın bir bağ kurabilmemiz ve onların sesini objektif bir kanaldan dinleyebilmemiz. Tabii ki bunu sonrasında da yine Great Place to Work'le yakın işbirliği içerisinde Daha iyi anlayabilmek, iyileştirme projeleri üretebilmek ve özellikle de Great Place to Work kültürüne uygun bir liderliğin şirketimizde daha fazla geliştirilebilmesi için de profesyonel desteklerle faydalanıyoruz. Kendimizi daha iyilerle mukayese edebiliyoruz, onlardan öğrenebiliyoruz ve herhalde markamıza da katkı yapıyoruz.
Bizim için şöyle önemli aslında, biz zaten çalışan memnuniyeti yüksek bir şirketiz Microsoft Türkiye olarak. %90 oranında bir çalışan memnuniyeti oranımız var. Great Place to Work şunu sağladı, şunu anlamamızı sağladı. Hem içeride hem de dışarıda güvenilir bir araştırma şirketi olan Great Place to Work çalışanlarımıza sordu. Geldiler, bizim süreçlerimizi incelediler ve bu süreçler sonunda da objektif, bağımsız bir kuruluş olarak şirketimizdeki çalışma kültürünü değerlendirdiler. Ve Great Place to Work ödülünü almak bizim için bu nedenle çok önemliydi. Dışarıdan bağımsız bir göz bizim Great Place to Work ödülüne layık olduğumuzu aslında anlattı ve göstermiş oldu. Bizim üç tane öne çıkan önemli uygulamamız var aslında. Birisi esnek çalışma. Artık Y kuşağını hayatta tutmaya çalışıyoruz, şirketlerde tutmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla çalışanlarımız sabah 8'de girdim, 5'te çıktım gibi bir uygulamayla çalışmıyorlar. İsterlerse 10'da işe geliyorlar, isterlerse Starbucks'tan oturuyorlar, toplantıya katılabiliyorlar. Dolayısıyla biz aslında sonuçlara bakıyoruz. Sonuçlara nasıl kişiler deliver etmiş, nasıl sonuçlara ulaşmış, başarılar elde etmiş, onlara bakıyoruz. Dolayısıyla esnek çalışma uygulamamız yine bizim hem Y kuşağı için hem de çalışanlarımız için önemli bir uygulamamız. Diğeri ise stratejik planlara katılım. Tüm çalışanlarımıza en tepeden başlayarak stratejiyi anlatıyoruz. Onların da stratejik kararlarda mutlaka dahil olmasını sağlıyoruz. Bu da çok önemli bir yaklaşım. Bir de liderlik üzerine çalışanlarımızı geleceğin liderleri olarak yetiştirmek istiyoruz. Bununla da alakalı programlar, eğitimler veriyoruz çalışanlarımıza. Dolayısıyla bugünün liderlerini, yarının liderlerini bugünden yetiştiriyoruz. Bu üç önemli uygulama bizim için önemli. Ya her şeyden önce çalışanlarınıza şunu anlatıyorsunuz aslında. Birçok değerler var şirkette, uygulamalar var. Bunu objektif bir göz olarak Great Place to Work şirketi aslında hem çalışanlara soruyor, hem şirkete gelip bu araştırmalara, bu çalışmalara bakıyor, araştırıyor. Ve diyor ki birçok şirket arasında sizin uygulamalarınız gerçekten çalışan memnuniyeti açısından, çalışanlara verilen değer açısından en ön sırada. Dolayısıyla objektif bir gözün bunu anlatması bizim için çok önemli çalışanlara.
Türkiye'nin en önemli işverenleri araştırması sadece bu yıl için değil, aslında yıllardır bizim için çok önemli bir çalışma. Türkiye'nin en önemli işverenleri geçtiğimiz yıl yapıldı ama Daimler genelinde biz bu uygulamayı yıllardır takip edip Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Özellikle geçen yıl aldığımız sonuçlar bizi bu bağlamda çok mutlu etti. 2013'te hem finansın en iyi işvereni hem de kendi kategorimizde, yani küçük ve orta ölçekli firmalar kategorisinde ikinci gelen firma olduk. Baktığınızda bu bizim emeklerimizin sonuçlarını gördüğümüz bir yıl oldu aslında. Önümüzde de ayrıca önümüzdeki yıllara ilişkin neler yapmamız gerektiğini özetleyen bir yol haritası da çıkardı. Bu anlamda çok önemli bizim için Great Place to Work. Aslında ben şunu şu şekilde özetleyebilirim. Bizim çalışanlarımızdan da gelen en önemli geri bildirim buydu. Bu şirkette onların kalmasını sağlayan en önemli etkenin buradaki şirketimizdeki aile ortamı, o samimi ortamın sağlandığı bir yer olması olduğunu çok belirttiler. Bizim de bu açık iletişim ve güvene dayanan aile ortamını sağlayan tüm uygulamalarımız aslında bu başarıyı getirdi diye düşünüyorum. Bu uygulamalar nelerdir diyecek olursanız bir iki küçük örnek verebilirim. Bizim belirli periyotlarda yaptığımız yuvarlak masa toplantılarımız var. Tüm çalışanlarımızın özgür olarak katılabildikleri ve gündemini kendilerinin belirlediği ya da genel müdürümüz birebir tüm çalışanlarımızla kahvaltı yapıyor yıl içerisinde. Yani biz ekip olarak küçük bir ekip olmanın avantajını da kullanıyoruz belki. Herkese bireysel olarak dokunmaya çalışıyoruz ve bu bireysel dokunuşlar sonuç getiriyor diye düşünüyorum. Great Place to Work çalışan bağlılığı anlamında bence çok önemli bir yol haritası veriyor firmalara. Özellikle liderlik, güven, takım ruhu, saygı gibi temel çalışan bağlılığı boyutlarında şirket olarak nerede olduğunuzu, nerelerde gelişim sağlamanız gerektiğini çok açık bir şekilde ortaya koyuyor ve kendinizi tabii globalde ve Türkiye'de diğer firmalarla karşılaştırmanızı sağlayan, belki de diğer çalışan bağlılığı anketlerine göre çok daha yalın bir dille bunu anlatan, öne çıkaran bir yapısı var. Bu anlamda çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Great Place to Work çalışmasının bence öne çıkan ve farklı olan özelliği ve belki de kabul etmemizin tek nedeni soru ve analiz yaklaşımı. Çünkü birçok çalışan memnuniyeti anketi çoğu zaman yarardan çok zarar veriyor. Kurum kültürüne uymayan veya planlarına yanlış giden, insanları yanlış yönlendiren sorulardan oluşabiliyor. Biz zaten bu işe girmeden önce Great Place to Work'ün bütün raporlarını ve soru tiplerini inceledik. Ve bunun Bir modern anlayışla, pozitif psikoloji kullanılarak, pozitif yönetim anlayışı içine uygulanarak konduğunu gördüğümüz için rahatlıkla kabul ettik. Bir şirketin en çok çalışanlar tarafından en çok istenen şirket seçilmesi zaten en büyük ödül aslında. Kendinizin söylemesinden çok çalışanlarınızın bunu söylemesi, dışarıdan bir gözünde sizin süreçlerinizde değerlendirip bunu desteklemesi çok önemli. Ve bunu diğer şirketlerle karşılaştırarak yapması ayrıca faydalı. Herhangi bir alanda yaratmak istediğiniz kültür elbette zaman alır ama bunun temeline hangi felsefeleri koyduğunuz önemli. Yoksa uygulamanın bini bin para, yurt dışından örnekler alıp tercüme edip yerleştirebilirsiniz. Ama değişimi, her anlamda değişimi çok planlı yönetmek lazım. Ve Boyner grubunun da çalışanlara sorumluluk vererek, çalışanlara yetki vererek, kendi işlerini ve müşteri için verecekleri kararları kendilerine bırakarak yönetme anlayışı zaten bu işin temelinde. Organizasyonlar bütün değişimleri planlarken aslında yaptıkları hatalardan biri doğrudan metodları, prosedürleri oluşturup çalışanlara bunları yaymak ve bundan sonra böyle olacağız demek. Halbuki değişim o kadar kolay olmuyor. Zihniyet değişimiyle başlıyor ve bunun arkasında doğru bir felsefe olması lazım. Ve sürekli de kendinizi ölçmeniz lazım. Çalışanları hep beraber sorumluluk vererek kıvama getirmeniz lazım ve o değişimi birlikte gerçekleştirmeniz lazım. Great Place to Work bu yolda, bu değişimi yönetirken önemli bir ölçüm aracı olarak aramıza katılıyor. Çünkü felsefemizle çok örtüştüğünü düşünüyoruz. Ne tür değişimler bunlar? Bu geldiğimiz dönemde çalışanlarına güvenmek, işleri onların üzerinde kurgulamak, aynen müşterilerin üzerine kurguladığımız gibi çok kritik. Dolayısıyla işte işe alım sistemimi şöyle yapayım, performans sistemimi böyle yapayım, bu tür insanlara ulaşayım biraz yan yol oluyor. Dolayısıyla felsefenin temeline yerleştirmeniz lazım. Her bakış açısının içinde bu olması lazım. Gerekirse uygulamalarınızı yok etmeniz, yıkmanız, iptal etmeniz, yerine yenisini koymanız lazım. Ve bu yolda da sık sık nabız ölçmeniz gerekiyor. Nabzı ölçerken de üzüm yerken bağcıyı dövmemek, olumlu sonuçlara birlikte ulaşmayı hedeflemek gerekiyor. Onun için ben Great Place to Work'ün soru tipini, yaklaşımını, change management'ı destekleme tarzını önemli ve farklı buluyorum diğerlerinden. Ve kendinize bir seneler boyu kıyaslama imkanı verdiği için de kritik.
Öncelikle bizim için Great Place to Work'ün hem globalde hem Türkiye'de çok büyük önemi var. Biz de uluslararası bir organizasyonuz. Banka, sigorta ve telekom sektöründe faaliyet gösteren ve Bir grup olarak hareket ettiğim için öncelikle globalde bir takım örnek İK uygulamalarımız vardı. Hatta bir takım benzer akredite kuruluşlarla da çalışmalarımız olmuştu. Ve benzer kurum kültürü analizleri yapıyorduk, anket çalışmalarımız oluyordu. Ve aldığımız sonuçlar son derece yüksekti Türkiye olarak özellikle. Geçen sene bu anlamda Great Place to Work'ün Türkiye'ye geldiğini duyunca öncelikle çok sevindik. Çünkü bu kadar hem bağımsız hem de bu kadar akredite bir kuruluşun gelmesi ve eğer böyle bir kuruluş tarafından yüksek değerler de alıp da daha önce aldığımız çalışmalardaki değerleri tekrar ispatlarsak bizim için çalışan motivasyonu anlamında çok büyük destek sağlayacaktı şirketimize. Bu çerçevede gerçekten de umduğumuz gibi oldu. Kendi kurum içi çalışmalarımızda %94 olan çalışan memnuniyeti anket sonuçlarımızın aynısını Great Place to Work'te de aldık. Ve bu bize ne sağladı açıkçası CPP Türkiye olarak? Özellikle inspiration anlamında çalışanlarımızı çok cesaretlendirdi. Zaten bizim hani ilk başta insanı ortaya koyduğumuz bir iş modelimiz var. Biz her yerde özgürlük diyoruz, önce insan diyoruz. Great Place to Work'te çalışmalarımızda da sonucunu alınca, bunu ispatlayınca öncelikle tabii ki çok sevindik. Çalışanlarımızın ben motivasyonu daha da çok arttığını düşünüyorum. İşe olan başvurularda özellikle CPP Türkiye olarak bize gelen iş başvurularında çok ciddi anlamda bir yükselme oldu. Çok daha kalifiye arkadaşlarımız, hatta çağrı merkezi tarafımızda ki bizim iş gücümüzün %70-80 civarı çağrı merkezi tarafında çok daha kalifiye ve iyi bir iş gücünü şirketimize çekiyor olduk. Ayrıca Haziran'da aldık bu ödülü. Bunun akabinde Temmuz'da gittiğimiz gene şirketimizin sektörle ilgili olan Uluslararası Çağrı Merkezi Şampiyonlar Ligi'nde bir organizasyon var. Contact Center World diyebilirsiniz. Orada da Avrupa'dan iki tane ödülle döndük. Ama tabii ki bunların hepsi yani Great Place to Work ardından başka ödüller de getirdi diyebilirim. Dediğim gibi.